Bugün Yay burcunun enerjisi oldukça yüksek yönlü. Sosyal çevrenizde hareketlilik yaşanabilir ve bu durum size keyif verecek. Kendinizi ifade etme isteği içinde olabilirsiniz. Bu yüzden düşündüklerinizi başkalarıyla paylaşmaktan çekinmeyin. Eğitim veya yeni bilgiler öğrenme konularında ilginiz artabilir. Bir kursa katılmak veya yeni bir hobi edinmek için harika bir zaman. Fikirlerinizi genişletmek ve farklı bakış açılarıyla tanışmak sizin için oldukça faydalı olacaktır. Aşk hayatınızda ise spontane ve eğlenceli anlar sizi bekliyor. Partnerinizle birlikte yeni deneyimler yaşamak ilişkinizi canlandırabilir. Bekar olan yaylar içinse sosyal ortamlarda tanışacakları biri ilginizi çekebilir. Kendinizi açık tutun ve yeni karşılaşmalara hazırlıklı olun. Kendinize zaman ayırmayı unutmayın. İçsel huzurunuzu korumak adına meditasyon veya doğa yürüyüşleri yapmak iyi bir fikir olabilir. Bugün doğayla bütünleşmek enerjinizi dengelemenize yardımcı olacaktır.